Cenab-ı Mevla bugün bu cemiyette konuşacakken şu anda dört duvarın arasında bulunan Cübbeli Hoca Efendi'yi en kısa zamanda kurtarsın inşallah. Amin. Rabbim halas eylesin. Amin. İnşallah adalet yerini bulacak. Halas olacak. Yine aranıza daha doğrusu ben burada olmayacağım fazla, gelecek ve yine güzel sohbetleri yapacak. Cübbeli Hoca ile hatıralarımız çoktur tabi. O 1979 senelerinde geldi. Biz onu geceyi gündüze katarak okuttuk. Daha doğrusu okutturdu bizi. Rahat bırakmadı. Çoğu zaman bizim evde kaldı. Gece yarısı saat 3'lerde kapımızı yattığımız yerde çaldı. Hocam kalkar mısın? Buyur, ne oldu? Şurayı çözemedim, burayı çözer misin? Hocam kalkar mısın? Ne oldu Cübbeli? Ya acıktım ya, süt yiyecektim, süt içecektim, içirir misin? Gece yarısı Allah razı olsun hanım kalkardı giderdi. Efendim gece ineği sağardı. Tereyağını çok severdi, ona saklardık. Yani bir evlat gibi hem büyüttük hem okuttuk. Aşağı yukarı 40'a yakın bir kitap okuduk. Herkes normal okurken biz bina emsile okuttuk, bina okuttuk, şerhini okuttuk. Maksuk okuduk, şerhini okuttuk. Okutmadık. Zorla okudu, bizden kopardı onu. Bizi de hoca etti. Ondan sonra Avamil okuttuk, Tuhfesini, şerhini okuttuk. İzhar okuttuk, şerhi olan Adali'yi okuttuk. Adali yetmedi, bir de Eyyubi'yi okuyalım dedi. Onu da oku. Halbuki o da şerh aynı, fark etmez. İşte Kafi okuduk, Molla Cami okuduk, Telhis okuduk, Muhtasar okuduk şerhini. Akaid 4-5 tane okuduk, Usulü Fikih 4-5 tane okuduk. Okuduk da okuduk. Hiç unutmam, bir günü bu kitap harisi, aşırı derecede kitaba haris. Hocam Çamlıhemşin'de bir yerde kitap var. Gidelim, hadi gidelim. Allah rahmet etsin. Bir tane dişçi vardı, o getirdi bizi. Mikron Kavak diye bir köy var. Hani minberler olur ya, hutbeler. Aynı öyle yokuş böyle. Tırmandık oradan çıktık, baktık hakikaten var. Ama hiçbirini bırakmak istemiyor. Adam dedi 25 bin lira. Dedim Cübbeli 25 bin liraya bir daire oluyor, sen ne yapıyorsun dedim. Yok dedi, alacağım hocam ne olursa olsun. Babasına telefon ediyor, ben buna. O da tabii bezdi, al dedi. Aldık onu, 3-4 kişi ancak indirebildik şeye. O kitapları zannedersem yine buradadır, bu vakıftadır. Yani böylece bir kitap harisi. Bir de icazet yapacağız. Tek buna icazet yapıyoruz. Allah rahmet etsin. Hamid Efendi'nin yanına gittik.
İcazette kaç kişi var dedi Hamid Efendi. Allah rahmet etsin. Bir kişi var dedik. Kim? Cübbeli. Ahmet Efendi dedi ki oğlu, ya bir kişiye de icazet olur mu? Dedi ki Ahmet öyle deme dedi Hamid Efendi. Bak dedi ben sana dedi bir fikri anlatayım dedi. Çakalla aslan dedi münazaraya düştüler. Çakal dedi ki aslana sen de bir şey misin? Ben senede 3 defa doğururum. Her bir doğumda da 7 tane doğururum, 9 tane doğururum. Sen ise senede bir tane doğurursun dedi. Arslan da ona cevap verdi. Dedi ki ey çakal, sen senede 3 defa doğurursun. Her doğurmakta da 9 tane doğurursun. Ben senede bir tane doğururum ama çakal değil aslan doğururum ben. İşte dedi, bu Cübbeli'yi de biliyor ya, bu da bir aslan gibi diyor. Bu bir kişi de olsa bu icazete layıktır dedi falan. Ondan sonra Cübbeli başımın etini yiyor. Hocam burada 20 bin kişi toplayabilir miyiz? Ya Cübbeli ne diyorsun ya? Köy gibi yerde 20 bin kişi toplanır mı? Ya 15 bin kişi de olmaz mı? Ya olmaz ya, bu köy burası. Ama öyle bir ihlas ki gece gündüz başka bir şey demiyor. Bezdik. 20 bin kişi olur mu olmaz mı? Olur mu olmaz mı? Tabii biz davetiyeyi dağıttık ama o kadar kişiye dağıtmadık. Yalnız bunun himmeti, arzusu, talebi 40 bin kişi insan toplandı. Çoğu zaten köyün şeyinde, girişinde kaldı. Arabalar tıkandı. Ana baba günü. Acayip bir durum. Ondan sonra 80 senesinin Temmuz ayı. Düşün. O yankılar böyle yankılanıyor tabii. Bu icazet, bu icazette konuşulanlar. Hele Ahmet Vanlı'nın böyle can alıcı bir konuşması vardı o zaman. Bu konuşmaların yankısı daha devam ederken Temmuz 12 Eylül ne kadar var? 2 ay. 12 Eylül patladı. Allah razı olsun Cübbeli'nin babası bize bir araba hediye edeyim dedi. Çocuğuma yaptığım bu şeye karşı. Dedim ki onu bırak. Araba senin olsun. Bize bir kurs yap. O da hakikaten yapacağım diye söz verdi. Arsayı da biz verdik. O arsanın üzerinde inşaata başladık. Birinci katta Yusuf Efendi verdiği kadar verdi. Birinci katta ihtilal patladı. Herkes ana baba günü artık. Kenan Evren esup savuruyor. Ondan sonra başladı çile devri.
Bir gün karakola, bir gün savcılığa, bir gün mahkemeye. Yani böyle 7-8 sene bir günde 5 defa Rize'ye gidip geldiğimi biliyorum. 5 kere. Orada ifade ver, burada ifade ver. O kadar mantıksız şeyler soruyorlar ki Allah, Allah. Tabii bütün bunlardan hepsinden beraat ettik Allah'ın izniyle. Evet, o zaman sorulan birçok sorular oluyordu tabii. Mantıksız sorular. Efendim. Allah şerlerinden korusun. Amin. O çok acı günlerdi. Ondan sonra işte Cübbeli geldi burada. Faaliyetine başladı. Şimdi gördüğünüz gibi bu durumda. Allah kendisini halas eylesin. Amin. En kısa zamanda aranıza getirsin. Amin. Cenab-ı Mevla sevenlere daha çok sevdirsin. Amin. Sevmeyenlere de hakkı bildirsin. Amin. Cenab-ı Mevla hepimizi eşrarın şerrinden muhafaza eylesin. Amin.